Merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çift zıplamaya deneyeceğim Dynamike ile. Tamam. Şöyle kostüm seçelim hemen. Kostümsüz çift zıplanmaz. Bunu deneyeceğim. Habib abi PUBG yüzünden gelmiyor. Niye gelmiyor lan? PUBG PUBG. Millet bağımlı olmuş. Brawl Stars. Ne güzel Colette Brawl Stars diyor. Ona girsenize. Lan niye bulmadı? Artık bu böyle bir döneme geçti arkadaşlar. 20 saniye sayıyor. 20 saniye içinde net girecek. Çift zıpladım sayılır mı? Heh, şimdi naneyi yedin sen. Bana dalmayacaktın. Bana dalmayacaktın aga. Ya bak bu da gelecek şimdi. <laughs> Gelmedi oha ilk defa. Lane niye zıplamadı? Çift zıpladım. Az önce gördüm. Konuşmaları birazdan gösteririm size. Lan bir daha zıplayamadım. Bir kere vurayım yeter. Neyse boşver. Aa, eskiden ulti işe yaramıyordu. Bunun ultisi bug'daydı. Ya bak. Aga şimdi ben bunu almayacağım mı? Bir de kendine bir şey sanıyorlar. Ananı satayım şeyli seni. Bir kere çift zıpladım, iki kere mi zıpladım? Sanki ben öyle gördüm. Bekleyin bakın. Lan ekran görüntüsü aldım. Konuşmaları göstersem mi? Ya boş ver. Ya işte yazdım ki video gelecek mi? Falan filan. Abim PUBG'dayım. <laughs> Gideyim. Video gelmeyeceksen ben başlıyorum dedim. Tam başla sen dedi. Tamam dedim. Öyle hepsini kalpleyelim. Neyse hadi bir kere daha iki kere zıplayalım. Bekle şunu ben bir keseyim. Öyle. Böyle kendi beğenmişleri hiç sevmem. Lan bak oğlum. Neyse Amber halleder. Amber. Oğlum o kadar yargı dağıttım. Bir spike alamam ha. Arkadaşlar artık çift zıplayabiliyorum. Eskiden zıplayamıyordum. Eskiden dedim de 2 hafta önce falan. <laughs> Mini önüme. Lan be. Bak tam koydunuz ya. Zıplarken koyuyorsunuz. Pat pat. Çok rahat ya. Hiç sevmedim. Çok rahat. Mesela bu beni alır. Ama kendini beğenmişlik taslarsa ben alırım. Haberiniz olsun.
Kesebilirim ha seni. Sıkıştıracağım şimdi. Hop sıkıştın. Hadi. Ha, orada birinin olduğunu biliyordum. Ona hadi dedim arkadaşlar bu arada. Lan be. Uf, ah be kaçtım ama ikinciyi de atlasaydım daha çok kaçıyordum. Ama olsun, güzel kaçtık. Zaten videonun başlığı Bellboy Mike ile Bellboy değil lan. Dynamike ile nasıl çift zıplanır? Falan telefon 360 derece yine döndürdüm. Birileri git diyor, birileri kal. Bir şeyler yiyorum. Bu arada video zaten ama yine dediğim video iftardan sonra yapılmıştır. İftarda bir tencere makarna yedim lan. Açlıktan ölüyordum vallahi. Şaka yaptım. Ben hep son 2 dakika acıkıyorum. Bak şöyle hiç acıkmıyorum, acıkmıyorum. Son 2 dakika karnım gurulduyor, kıvranıyorum. Oha yaptım ama gaza yaptım. Yok olmadı bu. Oldu bu. Lan be. Onun üstüne atlasaydım olmuştu. Lan be atamadım. Lan inmiyor bak şöyle yapayım ya. Hah lan be. Aklımda birileri git diyor. Kal. Gel limanıma gemileri yak gel. Şunda birileri git diyor, birileri kal. Gel limanıma gemileri yak gel. Bak attım. Attım. Lan be. Yaptım. Acaba 3 zıplayabilir miyim? Ya salın beni. Sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Ben niye en son mermiyi oraya attım ki? Neyse çok. Evet arkadaşlar ben yapabiliyormuşum. Başka ne var zor hareketlerden? Yok herhalde.
Uf, karnım ağrıyor lan. Neyse öbür kostümleri de deneyelim. Koç Mike geç geç. Şuna deneyeceğim. Hadi bakayım. Bana birileri bir şeyler yiyeyim. Birileri gidiyor biri. Böyle alırım seni şerefsiz. Bana bulaşmayacaktı oğlum. Habib abi sen de video gelmedin ya. Gelmemiş oldun. Oğlum ben şu çift zıplama yapamadım burada. Bana birileri git diyor biri. Ya sen de gel. Gel. Git hayır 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 hayır. Ha. Her zaman yaptım yaptım. Hop ye bunu. Puh öldün. <laughs> Bana birileri git diyor birileri kal. Ben Mike aslında kötü oynamıyorum ama çok da iyi oynayamıyorum ya. Tamam atladım. İlk kere yaptım bana yeter. Hayır gelme. Hayır gelme. Uf, çok iyi aldım arkadaşlar Morting Astroloji'yi. Lan bir atamadım ikinciyi. Hop attım. Attım. Lan be çok yanıma atmışım. Birileri git diyor birileri kal. Gel limanıma. Bak attınız ya arkadaşlar. Attınız. Hop zıplamaya yakın. Attınız. Çift zıpladınız. Yani kolay arkadaşlar. Bazen olmuyor ama kolay. Bazen oluyor bazen olmuyor. O keyfine göre <laughs> diyebilirim. Mike isterse oluyor. İstemezse olmuyor. Bu kadar. Ananı satayım. Kaç vuruyorsun lan? Lan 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 lan. Rezillik. Neyse artık 95. Ama rezillik oldu vallahi. Ama benim en çok kupam kaçmış? Valla en çok kupam Dynamite'miş ama düşmüş. Neyse arkadaşlar ben bir tane daha deneyeyim. No Mike. Bana birileri git diyor birileri kal. Gel limanıma gemileri yak gel. Gel limanıma gemileri yak gel. Valla en iyi 8-bit'i öldürüyorum burada. Neden? Çünkü karakter yavaş. Lan oğlum burada 8-bit var.
Allah belanı versin Yasin. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Çift zıpladık mı zıpladık. O yüzden bay bay. Lan yüzümü göstereyim mi? Yok. 15 like gelirse bir dahaki videoda hem yüzümü gösteriyorum hem intro yapıyorum. Bu kadar. Bay bay.